Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Kederli düşünceler geveleyerek Kolomna'ya geldi. Bir süre dalgın durduktan sonra Liza ile konuştu. Fakat oradan çıkarken gözlerine yaş geldi. Vasya yüzünden kaygı içindeydi. Evine koşa koşa döndü, Neva Köprüsü'nden geçerken Şumkov'la burun buruna geldi, o da koşuyordu. "Nereye böyle?" diye bağırdı. Vasya, suç üstünde yakalanmış gibi üzüntülü bir tavırla durdu. "Ben mi? Şöyle bir dolaşmaya çıkmıştım." Evet, daha fazla beklemeyerek Kolomna'ya gidiyordun. Ah! Vasya, Vasya! Yulian Mastakoviç'e ne diye gittin? Vasya yanıt vermeden önce elleriyle bezgin bir işaret yaptı. Arkadi, neye uğradığımı bilmiyorum. Evet bilmiyorum, ben. Hadi hadi Vasya. Derdinin ne olduğunu ben biliyorum. Sakin ol, fazla heyecanlısın, dünden beri bir türlü kendini toplayamıyorsun. Kendine gel. Canım. Neden korkuyorsun? Metin ol. Herkes seni seviyor, seni kolluyor. İşin ilerliyor, kesinlikle vaktinde bitireceksin. Anlamsız korkulara kapıldığını, olmayacak şeylerden titrediğini sezinliyorum. Yok, bir şey değil. Bir şey değil. Anımsıyor musun, Vasya? Başına bu halin gelişi ilk değildir. Daha önce işinde yükseldiğin zaman, sevincinden ve borçluluk duygusundan iki kat iş çıkartmak istiyordun. Sonuç ne oldu? Bütün bir hafta yaptığın işi bozdun. Bugün de aynı şey oluyor. Evet evet, Arkadi, ama şimdiki iş başka. Belki de o yazı acele değildi. Çabuk bitireceğim diye neden kendini böylesine yoruyorsun? Vasya. Hayır, diye mırıldandı, bir şey değil. Hadi eve dönelim. Nasıl? Oraya gitmek istemiyor musun? Nasıl gideyim, bu suratla? Düşünüyorum. Evde sensiz duramıyorum.
Şimdi döndüğün için işe koyulacağım. Haydi. Yeniden yola düzüldüler, bir süre ağızlarını açmadılar. Vasya hızlı yürüyordu. İlkin Arkadi Ivanoviç atıldı. Onların evinden ne diye haber sormuyorsun bana? Ha sahi. Söyle bakalım, Arkaşa, ne var ne yok. Ama Vasya, betin benzin kül gibi. Zararı yok. Geçer. Vasya sözü değiştirmek ister gibi. Hepsini anlat bana, Arkaşa, dedi. Arkadi Ivanoviç içini çekti. Ne diyeceğini bilemiyordu. Arkadaşının Kolomna'dakiler hakkında anlattıkları Vasya'nın keyfini yerine getirdi, çok geçmeden çenesi açıldı. İki genç öğle yemeğini yediler, Liza'nın yaşlı annesi Arkadi'nin ceplerini kurabiyelerle doldurmuş olduğu için bunları keyifli keyifli yediler. Yemekten sonra Vasya, bütün gece uyanık durmak için biraz uyuyacağını söyledi. Yattı ve Arkadi çay içmeye çağrılmış olduğu için iki arkadaş birbirlerinden ayrıldılar. Yolda Arkadi, eve çabuk dönmeye niyetleniyordu, dışarıda geçirdiği 3 saat ona 3 yıl kadar uzun geldi. Sonunda sıvışmayı başardı. Eve dönünce odayı karanlık bularak şaşırdı. Vasya ortalarda yoktu. Hizmetçi kadını çağırdı ve arkadaşının yatmamış olduğunu, uzun zaman yazı yazdığını, odada dolaştığını öğrendi. Sonunda da yarım saate kadar döneceğini söyleyerek çıkmıştı. Arkadi gelecek olursa biraz dolaşmaya gittiğimi, çabuk döneceğimi kendisine anlat diye bir daha söylemişti. Arkadi, üzüntülü üzüntülü başını sallayarak, hiç kuşku yok, Artemiyevlere gitmiş olacak, diye düşündü. Bir an sonra umutlanarak doğruldu. Herhalde yazısını bitirmiş olacak, artık yerinde durmadığı için oraya Koşmuştur. Yok, öyle olsaydı beni beklerdi. Dur bakalım ne işler yapmış. Mumu yaktı ve masaya eğildi. İş epey ilerlemişti, sonuna yaklaşmış gibi görünüyordu. Arkadi Ivanoviç daha yakından bakmaya hazırlanırken ansızın Vasya içeri girdi. Korkuyla karışık bir şaşkınlıkla. "Vay! Sen geldin mi?" diye ekledi. Arkadi Ivanoviç susuyordu, arkadaşını sorguya çekmekten çekiniyordu. Beriki gözlerini yere eğmiş, ağzını açmadan kağıtları karıştırıyordu. Sonunda gözleri karşılaştı. Vasya'nın gözleri o kadar yalvarıcı ve kederliydi ki Arkadi titredi. Yüreği burkuldu, heyecanını tutamayarak ileri atıldı ve onu kucakladı. "Vasya, neyin var Tanrı aşkına? Neyin var canım?" diye haykırdı. "Bana her şeyi anlat. Kederinden bir şey anlamıyorum, kaygılarının nedenini anlayamıyorum. Hiçbir şey gizlemeden bana hepsini anlat. Olanağı yok. Yalnız bu." Vasya arkadaşının göğsüne tüm gücüyle yaslandı, yanıt vermedi. Neredeyse bayılacak gibiydi. "Sakin ol canım Vasya. Bitiremesen bile zararı yok. Hem yeniden söylüyorum, bu yaptığını anlamıyorum. Neden kendine böyle işkence ediyorsun? Senin için her şeyi yapacağımı bilirsin." "Ah! Aman Tanrım!" diye sürdürürken odada geniş adımlarla dolaşıyor, Vasya'nın gizemli derdine çare olacağını sanırmış gibi eline ne geçerse yakalıyordu. "Yarın Yulian Mastakoviç'e kendim giderim, ona yalvarırım, bir gün daha izin vermesini yalvarırım, hepsini anlatırım ona, derim ki." Vasya'nın yüzü kireç olmuştu. "Aman Tanrım, yapma, vazgeç," dedi. Artık yerinde duramıyordu. "Vasya, Vasya." Vasya bir düşten uyanır gibi oldu. Dudakları titriyordu. Söz söylemek İstiyordu ama ağzından bir ses çıkmadı. Buz gibi elleri arkadaşının ellerini sinirli sinirli sıkıyordu. Arkadi sessiz ve üzgün duruyordu. Vasya ürkmüş gözlerini ona kaldırınca, "Yüreğimi parçalıyorsun, Vasya," dedi, "benim sevgili, iyi yürekli arkadaşım." Vasya'nın gözlerinden bol yaşlar boşandı, yeniden arkadaşının göğsüne yaslandı. Hıçkıra hıçkıra yineliyordu. Seni aldattım, Arkadi, seni aldattım. Seni aldattım. Bağışla beni. Senin dostluğuna ihanet ettim. Ne var? Ne oluyor? Vasya, ne oluyor? Ne var, canım? İşte. Vasya umutsuz bir hareketle, masanın gözünden kopya etmekte olduğuna tıpına benzeyen altı büyük tomar çıkardı. Bunlar nesi? Öbür güne kadar bitireceğim şeyin ne olduğunu görüyorsun. Öbür güne kadar. Oysa dörtte birini bile yazmadım. Arkadi şaşa kalmıştı. İçini ezen kederi bir söz yağmuru halinde boşaltmak istercesine Vasya sürdürdü. Bana bir şey sorma, beni sorguya çekme, Arkadi, dostum neye uğradığımı bile bilmiyorum. Sanki bir karabasandan çıkmış gibiyim. Tam 3 haftayı boşu boşuna harcadım, hep onlara gidiyordum. Yüreğim acıyordu. Çalışamıyordum. İşi aklıma bile getiremiyordum. Ancak şimdi, mutluluk kapıma gelince gözlerim açıldı, yanlışımı anladım. Arkadi Ivanoviç metin bir sesle, "Vasya," diye başladı, "şimdi her şeyi anladım, seni ben kurtaracağım. Kuşkusuz, bunun şakaya gelir yanı yok, ama kurtuluş çaresini görür gibiyim. Dinle beni. Yarın Yulian Mastakoviç'e giderim. Başını sallama, beni dinle. Ona olduğu gibi her şeyi anlatırım. Evet, evet. Bırak da böyle yapayım. Ona anlatırım, onu inandırırım, ne kadar dertli olduğunu söylerim ona.
Büsbütün halsiz düşen Vasya. "Sus, sözlerin içime daha çok acı veriyor," diye mırıldandı. Arkadi Ivanoviç sararmıştı, fakat çabuk kendini topladı, gülerek. "Hepsi bu kadar mı? Yalnızca bu kadar mı? Bana bak Vasya, işi büyütüyorsun. Hiç nedensiz yere bu kadar kederlenmekten utanmıyor musun? Görüyorum ki sözlerim canını sıkıyor. Seni tanırım, Tanrı'ya şükür, 5 yıldır birlikte yaşıyoruz. Sen iyisin, uysalsın ama iraden zayıf. Lizaveta Mihailovna bile bunu ayırt etmişti. Hem sen bir düş kurucusun, bu da iyi bir şey değil, hatta daha fazlasını söyleyeceğim, insanın aklına zarar gelir. Hadi. Hadi. Canının ne istediğini anlıyorum. Yulian Mastakoviç'in sana karşı pek sevgi dolu, pek ilgi dolu davranmasını, belki de hatta evlenmen onuruna bir gece düzenlemesini istiyorsundur. Yulian Mastakoviç hakkında şakalarımın seni kızdırdığını görüyorum. Tamam, vazgeçtim ama ben de onu senin kadar beğenirim. Sorun şu, evlenmen seni o kadar mutlu etti ki, yeryüzünde herkesin mutlu olmasını istiyorsun. En iyi dostun olan bana birdenbire gökten 100.000 rublelik bir servet inmesini isterdin, bütün birbirinden nefret edenlerin ansızın barışarak, sokak ortasında sevinçten sarmaşmalarını ve seni ziyarete gelmelerini isterdin. Dostum, kardeşim, bunu söylerken gülmüyorum, böyledir. Sen bile aynı şeyi türlü biçimlerde bana söylemişsindir. Dedim ya, mutlu olduğun için herkesin mutlu olmasını istiyorsun. Bu mutluluğa yaraşır bir biçimde hareket etmek, hatta belki de vicdanını yatıştırmak için kahramanlık gereksinimleri duyuyorsun. İşte o yüzden çaba harcamak ve biraz abartmakla söylediğin gibi gönül borcunu belirtmek gerekirken bunu yapmadığın için kendi kendine işkence ediyorsun. Yulian Mastakoviç'in surat asacağını ve sana güvenmekle hata ettiğine, hakkında beslediği umutları boşa çıkardığına hükmedeceğini düşünerek ne kadar acı duyduğunu anlıyorum. Koruyucun saydığın bu adamdan işiteceğin azarı düşünerek kaygı, vicdan sızısı duyuyorsun, hem de böyle bir anda. İçin mutlulukla dolup taşarken, gönül borcunu kimlere dağıtacağını bilmezken, öyle değil mi? Arkadi Ivanoviç sustu, uzun bir soluk aldı. Vasya ona dikkatle bakıyordu. Dudaklarında bir gülümseme dolaştı. Hatta umuda benzer bir şey yüzünü canlandırmıştı. Arkadi yeniden söze başladı. Sözlerinin etkisini ayırt ettiği ölçüde sesi güçleniyordu. Öyleyse beni dinle. Yulian Mastakoviç'in sana karşı hayranlığını değiştirmesine olanak vermemeli. Öyle değil mi, dostum? Bütün sorun burada, değil mi? Şu halde bu işi senin yerine ben üzerime alıyorum. Arkadi Ivanoviç ayağa kalkarak uzun boyunu doğrulttu. Yarından tezi yok, Yulian Mastakoviç'in evine gideceğim. Haydi, gene karşı koymaya kalkma. Küçük bir savsaklamayı bir cinayet haline koyuyorsun. Ama o, Yulian Mastakoviç acımasını bilir ve soyludur, senin gibi değildir. Derdimizi dinler, bizi saplandığımız çıkmazdan cömertçe çıkarır. Keyfin oldu mu? Vasya, gözünde yaşlarla Arkadi'nin ellerini sıktı. Yeter kardeş yeter, dedi. Sorun çözümlendi. Yazıyı bitiremedim ama ne yapayım? Bunun için oraya gitmene değmez. Yulian Mastakoviç'e kendim gidip olup bitenleri anlatırım. Görüyorsun, sakinim, tümüyle sakinim. Ama sakın sen gitme. Dinle beni. Arkadi Ivanoviç sevinç içinde haykırdı. Vasya, Vasyacığım, ben senin sözlerin üzerine öyle dedim, kendine geldiğin için çok hoşnut oldum. Ama ne olursa olsun, ne yaparsan yap, her zaman senin yanında olacağımı iyi bil. Bugün derdinin ne olduğunu Biliyorum, Yulian Mastakoviç'le konuşmaya gitmemi istemiyorsun. Olur. Gitmem, ona bir şey söylemem. Yarın kendin gidersin. Ya da yok gitmezsin. Yazmayı sürdürürsün, anlıyor musun? Kederli düşünceler geveleyerek Kolomna'ya geldi. Bir süre dalgın durduktan sonra Liza ile konuştu. Fakat oradan çıkarken gözlerine yaş geldi. Vasya yüzünden kaygı içindeydi. Evine koşa koşa döndü, Neva Köprüsü'nden geçerken Şumkov'la burun buruna geldi, o da koşuyordu. "Nereye böyle?" diye bağırdı. Vasya, suç üstünde yakalanmış gibi üzüntülü bir tavırla durdu. "Ben mi? Şöyle bir dolaşmaya çıkmıştım." Evet, daha fazla beklemeyerek